Merhabalar. Bu ara otoboku çektiğim için bazı şeyleri de <laughs> otobok değil gerçi işimi çekiyorum ama ee, bazı otoboka dair konuştuğum videoları da zaten kimse izlemiyor diyerekten atabilirim YouTube'a. Çünkü orası benim kanalım. Benim kanalım var be. Az önce bir tane adam Ziyere'ye süt almaya gittim. Ee, orada bir Jersey çiftliği var. Biz de bazen ee, Jerseylerin günleri çok dolu oluyor Amasya içinde. Bizimki yetmiyor. Yetmediği şeyde oradan gidip alıyorum. Her neyse. Bir tane adam döşeme, Amasya'da bir döşemeci. İsim vermeyeceğim. Sanki anasını satayım izleyecek de bu videoyu, şey yapacak da. Çekmiş abi arabayı kenara. Tam geçtiği yerde işte ırmak geçiyor. Abi çekti. Poşeti aldı. Şak diye ırmağa attı. Ya ulan eşşoğlu eşek. Ulan eşşoğlu eşek. Yani ona yaptığın efora değmez. Yani indin çöp poşetini ırmağa böyle o kadar da zevklenerek attı ki tak diye attı böyle. Kendime de kızdım aynı zamanda. Şimdi o adama gidip niye abicim niye çöpü yani buraya atıyorsun çöp varken diyebilirdim. Ufak çaplı bir kavga çıkabilirdi. Şöyle şeklim birazcık çünkü hmm, hoş olmayabilirdi. Çok sinir oldum. Ee, belki tartışma çıkardı. Tat bozukluğu olurdu sabah sabah. O yüzden ben de ee, onun yerine geçerken şu <laughs> dik baktım. Onun dışında da bir şey yapmadım. Yavaşladım falan böyle. Ee, ama benim yaptığım da yanlış. Çünkü hakikaten bu, bu da bir noktada bir zulüm sonuçta ve görüyorsunuz ve itiraz. Madem sabah sabah boş bir çöp videosu çektim size, hmm, birazcık böyle yağmurlu havada çekeyim. Buralar Hünnap, buralar komşular, şuralar buralar falanlar filanlar. Ay, ay. Burası hayvan çiftliğinin olduğu kısım. Yukarı köyde hemen yol ayrılıyor. Yol ayrımının altında bizim tarlaların olduğu kısım var ve burada da birazcık birkaç kısım tarlada burada. Evet. YouTube. Arkadaşlar <laughs> bunu niye çıkarttım bilmiyorum. Gayet çok kötü duruyordu. Ee, karıştırıcıdan ilk süt reçelimizi aldık. Ee, evet, Ahsen Naci burada, Ahsen burada. Renk şu anda bakınız çok heyecanlıyız. Bu ilk karıştırıcıda yaptığımız çünkü. Rengimiz şöyleydi analog yaptığımız zamanki renk. Bu renk abi şuna döndü. Buna döndü ve mükemmel ya. Bu karıştırıcının lazım olan kişiler bana mail atsınlar. Hepsi nasıl yaptıklarını ben göstereceğim. Değil mi Ahsen?
Yine mi YouTube be arkadaşım? Yine mi YouTube be? YouTuber oluyorsun.
Oğlum ne YouTube'u ya? Bu kadar kay bu kadar dağınık YouTuber'lık mı olur? Ee, karıştırıcılı kazanımızda ilk süt reçelimizi yaptık. Zaten onun videosunu çektik ve bugün fındıklı da yaptık. Mükemmel oldu. Renk de epey bir açtı. Gerçi onu da söyledim evvelinde ama öyle.
Pardon.
Sen izledin mi attıklarımı? Kendini izledin mi? YouTube'da. İzledin mi? Oğlum zaten çok izleyen yok. Dün birisi şey yazmış. Gece gece keşfetime düştüm ve videonu izliyorum yazmış. Altına Allah razı olsun yazacağım yazdım. <laughs> Sağ ol abi, Allah razı olsun. Abi abone de olur musun? <laughs> Ya nasıl gerçekten? <laughs> Bu ses tonu nereden? Nereden çıkıyor kanka bu ses tonu? <laughs> Şeyler var ya, bu dişsiz, dişsiz amcalar var ya şapkalı. Homeless, shameless mıydı? Shameless, aynen. Home, homeless mıydı? Neydi lan? Her akşam vodka. Çok ayıp ama bu videoyu atıyorum ben.
Ne yaptım ya? Şöyle yaptım lan.
Onu gördüysen, videoda gördüysen.
Hayır şöyle yaptım lan.
Video, hayır öyle yapmadın, gördüm.
Öyle yaptım, geldim böyle yaptım. Yaptım seni korkutmak için sana öyle yaptım.
Ben başka bir şey yaptım.
Efendim?
<laughs> Ben mi kötü niyetliyim yani?
Ne vereyim abime?
Ver Z M A.
Al Z M A.
Bu ne? Multivitamin mi?
Bu multivitamin, o multivitamin, bu Dolar X, bu da...
Bundan, bundan da aldım sana. Ondan al, ondan al. Su. Su ver abine biraz.
Abicim hemen vereyim. Nerede bunun bidonu?
Benim bidonum nerede? Suyu az içiyoruz bu arada. Vücut sağlığı için suyu için. Günde en az kilo başına yirmi beş kilo, bir litre olmak üzere. Günde en az üç buçuk dört litre spor yapmanıza göre değişmekle beraber suyu için. Su sağlıktır. Kasların yüzde sekseni yok yüzde yetmiş beşi vücudun sudan oluştuğu için su içmediğiniz zaman yorgun düşebilirsiniz. Su içtiğimde antrenmanlarım her zaman çok daha güzel geçiyor. Suya borçluyuz.
Sendeyiz.
<laughs> Başım döndü, bırak artık yeter.
Duralım mı artık?
Ah, dünyanın en saçma videosu. Ver telefonu.
Çok şahane olmuş ya.
Afiyet olsun.
Vallahi eline sağlık vallahi.
Çok güzel olmuş değil mi?
Hmm. Niyazi bunun kilosu kaç para?
Vallahi kilosu yok da işte onu daha maliyet çıkartmadım.
He?
Bugün yeni ilk defa yaptım. Siz yiyorsunuz. Daha maliyet çıkartmadım.
Ciddi mi diyorsun ya?
Vallahi daha maliyet çıkartmadım. <laughs> elli yedi gibisin.
Çok şahane.
Sakaldan dolayı. Burada.
Sakal olmasa değil mi?
Sakal olmasa on sekiz yaşındasın Erol amca.
Babanın aynı yaştayım.
Vallahi mı? E tamam işte elli sekiz Farklı bir şey dedim.
Tabii. Onun için mahsustan soruyorum yani. Baba mı genç duruyor ben mi?
Erol amca da babam daha genç duruyor. Şeyden dolayı biraz daha göbek yok ya. O yüzden.
Ben genç duruyorum lan.
Sen genç durmuyorsun. <laughs> Erol amca bir baksana.
Evet.
Benim üretimhanede şöyle bir tezgah ihtiyacım var.
Evet.
Senin de hediyen bu olsun.
Hangi?
Aha bu. Bunun sıfırını istiyorum senden.
He?
Tamam mı?
Çok lazım üretimhanede vallahi.
Bundan çok lazım mı?
Çok lazım.
Şimdi bu hijyenik değil bunlar.
Yok, gıdaya uygun. Demir mi?
Dinle, değil değil. Sana sana ben sana uygunu söyleyeceğim.
Bak görüyorsun değil mi bana? Uygun mu söyle?
Ankara İvedik'e gideceksin.
<laughs> Beni bir yerlere gönderiyor.
Dinle oğlum.
Tamam. <laughs>
Orada devlet hastanelerinin bilmem ne ihalelerini alıp bunları almışlar. Kiloyla satıyorlar bunları. Benim dediğim çelik.
Hmm. Bu ne?
Alüminyum ve çelik. Bu demir.
Bu ne?
Bu sürekli pas olur.
Tam demir oluyor.
He?
Ha, demir pas olur, evet.
Anladın mı? Bak baksana, görüyor musun pası? Bu gıdaya gelmez. Gıdaya zaten alamazsın bunu gıdaya.
Gıdaya gelmiyor.
O benim dediğim çelik hijyenik.
Doğru, pintilikten değil, esnaftan doğruluktan söylüyormuş.
Sizin açık besi var değil mi?
Açık besim hayır abi.
Kapalı mı? Hem de ha, süt üzerine.
Kapalı süt. Süt üzerine abi.
O zaman benim bildiğim yer farklı.
Zevklerim senin nezdinde makul bir zemine oturmak zorunda değil. Bunu atmayacaksın değil mi? Bunu atma ya.
Atacağım tabii ki.
Çok burada çok güzel çık.